Değerli arkadaşlarım selamlar. Kenarortay konusuyla birlikteyiz. Bir önceki videomuzda açıortay işlemiştik. Üçgenin yardımcı elemanları bunlar. Açıortay ve kenarortay dediğim gibi ÖSYM sınavlarında çok fazla detaylıca kullanılan kısımlar değil. Fakat temel anlamda diğer sorulara yardımcı eleman olarak karşımıza çıkıyor. Biz de özelliklerini bileceğiz sevgili arkadaşlarım. Kenarortay nedir? Bir köşeden çizilen bir doğru parçası üçgenin karşı kenarını iki eşit parçaya bölüyorsa biz buna kenarortay diyoruz. Yani A'dan F'yi çizdiniz, kenarortay. B'den D'yi çizdiniz, kenarı ortaladı ve C'den E'yi çizdiniz, kenarı ortaladı. Ve oluşan G noktasına ağırlık merkezi diyoruz arkadaşlar. Üçgenlerin kenar ortaylarının kesiştiği nokta ağırlık merkezidir diyoruz. Tamam mı? Bu ağırlık merkezinde arkadaşlar şöyle oranlar oluşuyor. Eğer şuraya K dersek şurası 2K, yani köşeye olan uzaklık kenara olan uzaklığın 2 katıdır. Tamam mı? Şuraya T dersek şurası 2T, şuraya P dersek şurası da ne gelecektir? 2P gelecektir. İşte bu arkadaşlar hani üçgeni bir levha olarak düşünürseniz levhanın ağırlık merkezi şeklinde gelmiş oluyor. 312 kuralı var. Arkadaşlar sebebi şu. 312'nin nereden oluştuğunu anlatayım size. Bakın şöyle, şimdi üçgenlerin şu kenarları kenarortay olduğu için iki eşit parçaya ayrılıyor. Tamam mı? Sonra şurada iki eşit parçaya ayrılıyor. Yani eğer şurası iki eşit parça, şurası iki eşit parça, şunlar da iki eşit parçaysa şu çektiğiniz uzunluk orta taban oluyor. Ve şuradan çektiğiniz kenarortay uzunluğu da sevgili arkadaşlar iki eşit parçaya ayrılmış oluyor. Şimdi bunu yan tarafa entegre edelim. Bakın oluşturduğunuz kenar ortaylar sevgili arkadaşlar ne oluyordu? Eğer şu aşağısı K ise yukarıya 2K diyorduk değil mi? Şimdi ne demişim bakın? Aşağıya 2K demişiz. O zaman yukarısı da 4K olacak. Yani toplamı bunun 6K olursa arkadaşlar burası 3K'ya 3K olur. İşte bu orta tabandan kaynaklı bu 6K'yı 2'ye bölüyor. Aşağıda 2K vardı. Şurada 1K oluşuyor. 3K, 3K da yukarıya kalıyor. Bu kadar. Anlaştık mı? Yani 312 nereden geliyor? Bunu görmüş oldunuz. Muhteşem üçlü dediğimiz kavram ezelden beridir bahsederiz. Dik üçgende kenarortay uzunluğu arkadaşlar aşağıdaki parçalara eşittir. Yani şu üç parça birbirine eşit oluyor. Bu sadece dik üçgende muhteşem üçlü özelliğidir arkadaşlarım. Önceden de zaten görmüştük.
Bir de kenarortay teoremi var. Şimdi açıortay doğru parçasının uzunluğuna formüller vermiştik değil mi? İç açıortayın, dış açıortayın uzunluklarını nasıl buluyoruz? Bir de kenarortayda kenarortayın uzunluğu arkadaşlar VA ile gösteriliyor. 2VA'nın karesi A kare bölü 2 B kare artı C kareye eşit oluyor. Belki çok detay bir özellik ama arkadaşlar bunu da anlatayım, benden çıksın dedim. Anlaştık mı? Hadi bakalım. Siz ezberler misiniz bilmiyorum. ÖSYM sorarsa formülü verir mi? Onu da bilmiyorum. Çünkü hiç sormadı arkadaşlar. Yani bu belki biraz fazlaca bir bilgi olmuş olabilir ama yine de ben bahsetmek isterim. Çünkü sorarsınız hocam böyle de bir şey varmış, bu nereden çıktı falan diye. Tamam mı? Evet, şimdi birinci sorumuzla başlayalım. Diyor ki şekilde G noktası üçgenin ağırlık merkezi, buna göre GD uzunluğu kaçtır? Arkadaşlar bakın, bu ağırlık merkezi ise şu 3 ise burası kaçtır? 6. A'ya 2A özelliği, öyle değil mi? Diğer taraftan şu uzunluğa bakın. Burası bir dik üçgen oluşturmuş. 6, 8, 10 üçgeni gelir. Doğru mu? Yine ağırlık merkezinden yukarısı aşağının 2 katı olduğu için 8'in yarısından buraya da ne gelir? 4 gelir. Yani istenen GD uzunluğu 4 birim gelmiş olur sevgili arkadaşlar. İkinci soru. ABC üçgen G ağırlık merkezi 5, 6 uzunlukları veriliyor. GD uzunluğu kaçtır deniyor. Sevgili arkadaşlar bakın, ağırlık merkezi üçgenlerin karşı kenarını iki eşit parçaya böler. Daha doğrusu kenarortay doğrusu. Ağırlık merkezi G olduğu için burası 5 ise o zaman burası da kaç gelecektir? 5. Bu 1. Daha sonra burası 6 birimse köşeye olan uzunluk kenara olan uzunluğun iki katı olduğu için şuraya da kaç gelir? 3. Peki yine benim şu minik üçgenimde bak dik kenarlardan biri 3. Hipotenüs 5 ise şu kenarda kaçtır? 4'tür. Peki burası 4 ise bu sefer D noktası bakın iki eşit parça, yani C noktasından da kenarortay uzunluğu geliyor. Burası 4 ise şuraya kaç geldi? 2. İşte istenen DG uzunluğu 2 birim gelmiş oldu. Tamamen oranları yazıyoruz şu ana kadar. Evet, 312 özelliği. Bak burası 3K, burası K, burası neydi? 2K'ydı, doğru mu? Arkadaşlar 2K 4 ise K kaçtır? 2, 3K kaçtır? 6. İstenen HG uzunluğudur. HG uzunluğu 2 birimdir. Gördüğünüz gibi. Tamam mı? Bakın gayet kolay arkadaşlar. Yazıp yazıp geçiyorsunuz.
Dördüncü soru. ABC üçgen G ağırlık merkezi BF 4 santimetre diyor arkadaşlar. BF 4 santimetre. Şimdi bakın BF 4 santimetre ise ve burası ağırlık merkezi ise o zaman FC de 4 santimetredir. Diğer taraftan arkadaşlar şurada bir 90 derece var. Dikkat edin. Bu 90 derecede özelliğimiz neydi? Muhteşem üçlü değil mi? Yani taban uzunlukları 4'e 4 ise arkadaşlar çektiğiniz kenarortay uzunluğu da kaç gelmiş oluyor? 4 birim. Bu muhteşem üçlünün özelliğiydi. Doğru mu? Diğer taraftan AG uzunluğu GF uzunluğu 4 ise bunun iki katından kaçtı? 8 birimdi. Çünkü G noktası kenar ortayların kesim noktasıdır. Tamam mıyız? Peki AG istiyordu. AG uzunluğu da 8 birim gelmiş oldu. Devam edelim 5. soruyla. Arkadaşlar 5. soruda G noktası üçgenin ağırlık merkezi, açılar veriliyor. Şimdi şöyle bir şey yapayım ben önce. Bakın şurada üçgeni bir ayrıca çizelim. ABC üçgenini. Arkadaşlar eğer şu C açısı 45 derece ise A açısının tamamı 45 derecedir. Doğru mu? Bu noktada dikkat edeceğim şey şu. Hipotenüsü 6 kök 2 vermiş bana. 45 45 90 üçgeninde hipotenüs dik kenarların kök 2 katıydı. Öyle değil mi? Yani burası 6 kök 2 ise kenarlarımız kaçtır? 6 birimdir. O zaman AB uzunluğu 6 gelir. Ve biz G noktasını aşağıya kadar uzatırsak bu P noktası olsun. Şuralar arkadaşlar üçer birimdir. Çünkü G noktası ağırlık merkezi ise karşı kenarı iki eşit parçaya böler. Diğer taraftan biz şuranın tamamına bir Pisagor uygulayalım arkadaşlar. Bakın AP'nin karesi eşittir 6'nın karesi artı 3'ün karesidir. O zaman AP'nin karesi eşittir. Burası 36 artı 9'dan kaç geliyor? 45. Yani AP arkadaşlar eşittir kök 45. Bu da 9 kere 5'ten ne gelir? 3 kök 5. Doğru mu? Peki. Şimdi biz kenarortay olma sebebiyle şuraya K dersek burası ne gelecektir? 2K. Yani bizim bulduğumuz bu 3 kök 5 uzunluğu 3K'ya eşittir arkadaşlar. Yani K eşittir 2 kök K eşittir ne geliyor? Kök 5 gelmiş oluyor. Bizden istenen AG uzunluğudur. AG 2K olduğu için K'yı kök 5 buldum. 2 kök 5 sorumun cevabıdır. Anlaştık mı? Bak Pisagor'dan yakalıyorsunuz. Aslında soru güzel soru. 45 45 90'ı içeriyor. Pisagor yapıyorsun. Aynı zamanda ne yapıyorsun? Kenar ortayın özelliğini de kullanmış oluyorsun. Birden fazla bilgiyi bir arada kullandırdığı için de önemli bir soru diyebiliriz arkadaşlar. Evet, şimdi yine ben Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Yine üçgeni şuraya taşıyacağım. Daha rahat görmeniz için. ABC üçgeni diyelim. Şunu çekelim. Bu G noktası da bu üçgenin ağırlık merkezi olsun. Bu kenarda dursun. Tamam mı? Bak BC 36'ymış. O zaman kenarortaysa 18'e 18'i yazdık. Şuraya da yazıyorum. D noktası 18'e 18. Şimdi şu içerideki üçgenden bir olay yakalayacağız. Nasıl bir olay yakalayacağız? Şöyle. Öncelikle arkadaşlar şurada burası 18 ise bakın bu da dik üçgen. O zaman şu uzunluğun tamamı da muhteşem üçlüden kaç olacak? 18 mi? Ve şurası 6. Burası da kaç gelecek? 12. Öyle değil mi? Çünkü burada şurası A noktası arkadaşlar. AD uzunluğu eşittir BD, o da eşittir DC idi. Doğru mu? 18. Ağırlık merkezi olduğu için de bunların hepsi 18 ise buraya 6'ya kaç gelmiş olur? 12. Bunu kenara koydum. Şimdi şeklime dönüyorum. Şeklimde G ve C noktalarını birleştirsem arkadaşlar. Buradan bakın. Şimdi şurası kenarortay, karşı taraf kenarortay. Arkadaşlar bakın burada F noktası GBC üçgeninin nesi oldu? Ağırlık merkezi oldu, öyle değil mi? Çünkü bak CE uzunluğu da kenarortay, GD uzunluğu da kenarortay. Dolayısıyla burası arkadaşlar K'ya ne gelecektir? 2K. İşte ben yan tarafta bu 3K'yı kaç olarak buldum arkadaşlarım? 6. Buradan K kaç gelir? 2 gelir. Peki GF uzunluğu buna göre nedir? 2K'dır. K'yı 2 buldum. 4 de arkadaşlar sorumun cevabı gelmiş olur. Yani üçgenin kendi içinde de bir kenarortay kesim noktası gördünüz. F noktası içerideki üçgenin ağırlık merkezidir. G noktası da büyük üçgenin ağırlık merkezidir şeklinde bir sonuca varmış olduk. Evet, bir de arkadaşlar bir de kenarortay doğru parçasının uzunluğuna bakacağız. X'i bulacağız. Ama öncelikle bu kenarortay olduğu için buranın da ne olduğunu söyleyeceğim. 6. Öyle değil mi? O zaman formülümüz neydi? 2 tane VA'nın karesi, yani 2 tane X'in karesi artı. Sonra bunun karşısında ne var? 12 değil mi? 12'nin karesi bölü 2 eşittir 7'nin karesi artı 11'in karesidir. 2x kare artı 144 bölü 2 72 eşittir 49 artı 121.
2x kare artı 72 eşittir. Arkadaşlar şurası 150, 170 olur. Öyle değil mi? O zaman 2x kare eşittir. Bunu karşıya attık. 98. X kare eşittir 49'dan x eşittir 7 sonucuna varmış olacağız sevgili arkadaşlar. Evet, bu da kenarortayın son sorusuydu. Arkadaşlar kısa bir video oldu. Yani birçok kişi aslında KPSS, ne bileyim ALES, DGS bu tarz sınavlara yönelik açıortay ve kenarortayı çok fazla müfredata katmıyor bile. Çok basit kavramlar oldukları için sınav için ben de en azından içimize sinsin diye özellikle birer video yaptım. Ama dediğim gibi çok böyle kapsamlı konularda değil arkadaşlar. Sadece bunların ismi üçgenlerin yardımcı elemanlarıdır. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuz dolu dolu geçecek. Hoşça kalın.